Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir oyunla karşınızdayım. Severed Steel, gerçekten deneyiminizi mükemmel yapan, e, böyle yavaş çekimli böyle fena bir savaş oyunu. Böyle hikayemiz var. Yeni diyelim. Soğuk çelik var falan filan. Ben ilk seviyeden biliyorum. Böyle ben hikayeyi bitirdim. Böyle sadece savaş var yani. Güzel oyun. E, hile yok. Oyna diyelim. Tamam. İsterseniz hikaye dinleyebiliyorsunuz. Ben geç diyeceğim. Direkt başlayalım. İlk bölümden çok sıkıştırıcı yazıyor. Tamam, hareket etmek için V A S D'yi kullanın diyor. Burası nereye? Neyse, bu karanlık. Sağ tıkla böyle yavaşlıyoruz. Sol tık yumruk. F ile ayak. He. Koşma şey zaten. Hop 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 diyorsunuz böyle. Güzel oyun. O kadar teknolojik olmasa. Zaten. Kaymaymış. Bu ne? Yani havada kayma, F ile falan vuruluyor bunlar. Tamam, ilk bölüm bitirdik. Buydu. Zıpla tırman işte. İki kere zıplayabiliyorsunuz havada. Falan filan. Ben hemen geçtim camlardan. Havada yapmanız lazım o hareketi. Arkadaşım haydi da. İzleyenler bekliyor. Allah, utandırmayın beni ya. Heh, tamam. Geçtik oradan. Buradan da hoplayalım. İşte bu basit. Pardon arkadaşlar, olmadı. <gasps> Sıfırdan mı? Tamam, bir daha boş şeyler yapmayacağım. Arkadaşlar ya ıı, tamam. Konuşamam. Yani şu duvarlardan mı sekme olayı? Aynen. Anladım. Çıkıyorsunuz işte. Çok basit. Tamam. İlk ikinci bölüm de bitirdik. Duvarla koşun. Hop. Tamam. Öyle gösteriyorum size arkadaşlar. Ha, şu, şu neyse ya, biz hikayeyi devam ettirelim. Yapamayanlar için bir daha hemen hızlıca speedruncı değiliz tabi. Ama yap, yapmayı da biliriz arkadaşlar, biliyorsunuz yani. Nasıl bir alt F dörtte. Tamam, bitti bu bölümde. Bunlar öğretici herhalde. Mermilerden kaç diyor. E, yavaşlatma falan filan diyor. E ben bitirdim ya. Direkt hopladım, bitti. Bir silah bu. Bu ne? Ya bu boş. At. Bu da boş. Yok mu? Olay yok mu? Bu ne? He. Zamanı yavaşlat. Tamam. Durdurarak bulalım. Cool. Çok sarı. Bir dakika arkadaşlar. Hemen bir saniye.
Tamam, başlayalım. Elimde Desert Eagle var. Ben öyle diyorum. Tamam. bir, iki, üç, dört. Tamam. Sınırsız bu arada. Ha, yavaşlatma. Böyle. Benim sınırsız muhtemelen keselim. Patlattım. Neye gir? He, yukarıya. Tamam, öyle. Tamam. Termalleri yok et diyor işte. Kontrol etme, yok etme. Okuyamadım. Tekme atalım şuradan. O uçtu. Puf, çok güzel vurdum. Başka bir de şurada var. Onu da vurduk. Tamam. Ya bana şey soruyor ya. Vurdum bir. Vurdum. Aa, vuramadık. Yavaşlat, yavaşlat. Tekme. Puf. Allah. Al bakayım. Al bakayım. Bir daha vuramadım ya. Oy, ikisini aynı anda. Çok fena vurmuşum ha bu arada. Acil çıkış kapısından çıkış ee, e, şeyine girdi. Şey, çıkış kapısına. Ve bu bölümü de geçtik. Bir yarıya yarıya üç bölümde biter bu oyun ha. Bu arada çekerim ben kanalda unutmadan. Minecraft çekeceğim arkadaşlar. Merak etmeyin. Yakında gelecek. Ee, ikinci bölümde azıcık aksatmalar oldu. Oyun bir anda gitti falan filan. Onları düzenleyeceğim. Editleri azıcık uzun sürüyor. Çünkü kesme olayı yapacağım. Bu ne? Patladı bir. Patladı iki. Ben de patlayacağım. Heh, tamam. Hmm. Oh, burada kim var? Fuck. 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 Ha, vuramadım. Hadi ayaklarından da mı vuramadım ya? Nasıl korkunç ya? Şuradan geliyor. Çok iyi vurdum bu arada. Şunu yapacağız ya. Bir, iki, şey çıkma. Niye? Aşağıda inemiyor muyum? İnelim. Tamam. Kayalım bakalım. Nasıl geçtim? Tamam. Kaç hepsini katlet. Uş. En sevdiğim görevlerden. Burası nere? Hiçbir yer. Bakalım burada ne var? Bunlar ne bilmiyorum. Azıcık şöyle tırmanalım öylesine. Aa, buradan da giriliyormuş. Aa, bir dakika. Bir defa görüyorum ben böyle bir şey. Bu ne?
Vurur muyum? Vuramadım herhalde. Tamam, vurdum. Eh, çok güzel vurdum. Alalım şu silahı. Bu ne? Anlamadım. Gözüm yok oldu. <laughs> Böyle vurmak daha sarıyor ya. Böyle vursam. Olmuyor mu ya? Boş yapma arkadaşlar. Ne ya? kırk yıldır vuruyorum, ölmüyor. Heh, ver bakayım neymiş bu elindeki. Puh. Çok güzel bir şeymiş. Vuruyor. Görevimiz hepsini katletmekti hatırlıyorsan. Şöyle vursak. Şöyle patladı. Sen de patla bakayım. Dışarı çıktık diyor. Ha, burası başlangıç yerimiz de neyse. At şunu. Zaten bir işimize yaramıyor şu an. Ben çıkabiliyor muyum acaba ya? Ha, çıktım harbiden. He, demek ki burası buymuş. Çıkış kapısı. Tamam, çıktık buradan da. Arge laboratuvar. Örnekleri yok et. Hmm, niye acaba? Allah. Kim ya? Öl. Sen de git. Keşke tepki olabilseydim. Tı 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 tı. Al bakayım. Vur bakayım tekmeyi. Hayırdır? Heh, sen ver bakayım onu. Öl. Sen de bir öl ya. Gerçekten ne kadar boş ya. Heh. Gel bakayım. Ver. Hiç oyunu böyle yavaşlatmadan oynayabilir miyim acaba? Sarar belki. Allah! Nereye geldim? Ama bunu da aldım da ben neredeyim? Yanlış yere düştük arkadaşlar. Herkes katlettim yine ya. Aa, olmadı. Güzel, güzel gitti. Evet, vururum ve al bakayım. Tamam, öldü o. Elimle vurmak zorundayım. Ya, vurulmuyor. Hayallerim yalanmış. Artık herkes bana vuruyor. Al bakayım bunu. Tamam, nereye gideceğim? Ha, burası nereye? Hadi gidelim.
Aldım. Oo. Oo. Hayır, kaçtı. Ayak gücü. Dışarı çıkma. Çıkasım yok benim bugün. Çok güzel espri yaparım arkadaşlar. Attım. Geri aldım. Ben, ben silahla gitmek istemiyorum. Tamam. İki bölüm daha e, oynayalım. Sonra kapatalım diyor. Kısa kısa çekelim. Çünkü biraz kısa oyun arkadaşlar. Bilmiyorum ne kadar kısa. İki gün, üç günde bitirmiştim ben. <laughs> İki günde. O kadar oynamıyorum ben oyunu. Tamam, biri gitti. Headshot. Patlasın oraya bakayım. Çok güzel. Kaçalım. Pompalı. Bana mı istiyorsunuz ya? Boş yapmayın arkadaşlar. Güzel bu arada. Şöyle bir sniper'lı. Sen de bir patlasın bakayım. Aa, silah attım patlamadı. Şuna patladı. Şöyle kaçalım da. Patlamadı. Belki. Hayır. Aldım. Ben mermi bitti. Nasıl vurdum ben ona? Kay. Ayak gücü. Ha. Bakayım başka kim vuruyor? Öl ya. Sen de. Ne? Bir de ölün artık ya. Ha. Kapattım onu. Silah. Heh, tamam. E, diğeri nerede? Alt katta mı? Alt kata nasıl? He. Eksi bir beyin. He, şey yapalım. Eğilmiyor muydu ya? Eğili, eğiliniyor. Heh, dışarı çıkma. Tamam, çıkalım. Şunları bir vurabilir miyiz? Ya çok hızlı ya bunlar. Abi bir dakika. Tamam, bitti. Şu an kimse kalmadı bu arada. Neyse. Ee, şeylerden çıkalım. Bir şansla belki. Burası nere? Evet, tanımadım. Burası nere? Ben neredeyim? Ben beynimi kaybettim. Ee, alt katta mı acaba? Burası nere ya? Ben neredeyim şu an? Benim uzun düştü. Yok, bulamadım. Burası nere ya? Heh. Sanki buldum ya. Yok, bulamadım. Vallahi bulamadım. Çıkılmıyor buradan ya. Çok saçma.
Acaba buradan mı çıkılıyor? Aa evet, buradan çıkılıyor ya. Arkadaşlar ya. Şurada bir dakika. Tamam, bitti mi oyun? Bitti kanka. Siber T T D yazıyor. Ne acaba? Neyi bul? Prototipi bul. Tamam, buluruz kardeşim. Oo. Sarıyor. Çok iyisin ya. En iyi benim kardeşim. Teşekkürler kardeşim. Teşekkürler kardeşim. Ama ya. Ne? Uy, yukarıya çıkıyoruz. Hemen. Kim ya? Ne vuruyorum bak. Ben de ne vuruyorum? Çok güzel vuruyorum be. Yukarıya daha çıkalım. Sıkkırlar kardeşim. Vurdum ona. Şöyle. Öl daha. Heyecanı kaçırıyorsun. Bitti mi? Öl, öl. Hadi bir git. Hiçbir şey. Ha, bu mu? Evet, buymuş harbiden. Şimdi geçelim. Bulduk. Koridor. Uhu, çok sarıyor. Evet arkadaşlar, ilk bölümün son, sonuna geldik. İkinci bölüm herhalde yakında gelir. Yarın öbürsü gün gelebilir. Beklemede olun arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayınız. Sonraki videolarda görüşürüz.